Son dakika, İçişleri'nden altmış beş yaş ve üzeri için yeni genelge. İçişleri Bakanlığı, korona salgını nedeniyle sokağa çıkmaları kısıtlanan altmış beş yaş ve üzerindeki vatandaşlara Bilim Kurulu'nun önerisi ve Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'ın talimatları doğrultusunda yirmi bir Mayıs Perşembe günü sabah saat dokuzdan itibaren en az bir ay boyunca dönmemek kaydıyla tek yönlü olarak istedikleri yerleşim yerlerine gidiş izni verdi. yirmi iki Mart tarihli genelge ile sokağa çıkmaları kısıtlanan altmış beş yaş ve üzerindeki vatandaşlar, üç yıl içinde organ ve kemik iliği nakli olanlar, immün yetmezliği olanlar ile böbrek yetmezliği nedeniyle diyalize giren hastalar hariç, seyahat izin belgesi almak ve gittikleri yerlerde en az otuz gün kalmak şartı ile istedikleri yerleşim yerine gidebilecek. Bu kapsamda altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlara seyahatlerinde bir kişi refakat edebilecek. altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlar seyahat izin belgesi taleplerini yirmi bir Mayıs Perşembe günü sabah saat dokuzdan itibaren elektronik ortamda E-Devlet, İçişleri Bakanlığı, E-Başvuru Sistemi ve Alo yüz doksan dokuz Vefa Destek Hattı üzerinden yapabilecek. Başvuru sırasında başvuranın ve beraberindekilerin kovid on dokuz evde izolasyon sorgusunun yanı sıra belirtilen hastalıklarının olup olmadığı hususu da sistem üzerinden otomatik sorgulanacak. Vatandaşların bahse konu belgeyi almak üzere herhangi bir sağlık kuruluşuna ya da kaymakamlık, valiliklere gitmelerine gerek bulunmayacak. Seyahat izin belgesi başvuruları otomatik olarak değerlendirilecek ve sonuçlandırılacak. İzin başvurusu kabul edilenlere S M S yolu ile bilgilendirme yapılacak olup, ayrıca E-Devlet üzerinden başvuru onay belgesi çıktısı da alınabilecek. Düzenlenen seyahat izin belgesi tek yönlü geçerli olacak ve seyahat izin belgesi olan altmış beş yaş ve üzeri vatandaşların en az otuz gün boyunca gittikleri yerleşim yerinde kalmaları esas olacak. altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlarımıza seyahatlerinde refakat eden kişiler yetmiş iki saat içinde geri dönebileceklerdir. İzin belgesi kabul edilen altmış beş yaş ve üzeri vatandaşların bilgileri otomatik olarak gidecekleri il valilikleri ile kayıtlı olduğu aile hekimine bildirilecek, kayıtlı oldukları aile hekimleri tarafından gerekli takipleri yapılacak. altmış beş yaş ve üzeri vatandaşlar gidecekleri yerlerde de yirmi iki Mart tarihinde yayınlanan genelge kapsamında sokağa çıkma kısıtlamaları devam edecek. Seyahat izin belgesi alan ve toplu ulaşım araçlarıyla seyahat edecek olanların otogarlarda oluşturabilecekleri yoğunluk göz önüne alınarak toplu ulaşımlarına ilişkin tedbirler planlanarak uygulamada herhangi bir aksaklığa ve mağduriyete neden olunmayacak. Haberimizi ve bu videodaki emeklerimi faydalı bulduysanız beğene tıklayabilirseniz sevinirim. Teşekkür ediyorum.